Mehmet Tekinalp Anadolu Lisesi 2006-2007 eğitim öğretim yılında hizmete açılmış olup 2010-11 eğitim öğretim yılında da Anadolu Lisesi unvanı almıştır. Okulumuz gösterdiği performans sayesinde 2017-2018 eğitim öğretim yılında sınavla öğrenci alan proje okulu olmaya hak kazanmıştır. 6 yılda yüzdelik dilimini %20'lerden %2'lere yükseltmeyi başararak tekin adımlarla zirveye doğru ilerlemektedir. Bir müdür, 2 müdür yardımcısı, 42 öğretmen, 2 rehber öğretmen, 2 memur ve 5 yardımcı personelle öğrencilerini en güzel şekilde hayata hazırlamaya devam etmektedir. Tekin adımlarla zirveye doğru sloganıyla hareket eden Mehmet Tekinalp Anadolu Lisesi, öğrencilerine fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarlarında deney ve gözleme dayalı uygulamalı bir eğitim vermektedir. Ferah, donanımı güçlü laboratuvarlarımızda branşında uzman öğretmenlerimiz bilim insanı olacak öğrencilerimizin ufkunu açmak amacıyla derslerini işlemektedir. Ayrıca bilişim sınıfımızda öğrencilerimize bilgisayar öğretmenimiz tarafından güncel yazılımlar, robotik kodlama dersleri de sunulmaktadır. Öğrencilerimiz boş vakitlerinde genel ağ üzerinden bilişim sınıfımızda ihtiyaç duyduğu araştırma ve proje çalışmalarını da yapabilmektedir. 5000 metrekare alana sahip ferah bahçesi ve kapalı spor salonuyla öğrenciler boş vakitlerini spor yaparak veya kamelyalarda sohbet ederek geçirebilmektedir. Ayrıca temiz ve ferah okul kantininde sıcak yemeğin yanı sıra sürekli denetimden geçen yiyecek ve içeceklerle kendilerine sunulmaktadır. 1500'e yakın kitap içeriğiyle 50 metrekarelik bir alanda ferah bir ortamda kitap okuma zevki yaşattığımız kütüphanemizde öğrencilerimiz hiç bilenle bilmeyenler bir olur mu ayeti ışığında kitaplarını okuyup ders veya sınav hazırlığını sessiz bir ortamda yapabilmektedir. Ayrıca her katta bulunan etüt salonlarımızda öğrencilerimiz bireysel veya öğretmenleriyle soru çözümü yaparak geleceğe güven ve azimle hazırlanırlar. 1100 metrekarelik bir alana inşa edilen kapalı spor salonumuzda öğrencilerimiz özellikle basketbol, voleybol, okçuluk, satranç ve masa tenisi branşlarında öğretmenlerimizden aldıkları kurs ve desteklerle Tuzla'da birçok başarıya imza atmaktadır.
Hedefini seç, harekete geç sloganı çerçevesinde her yıl düzenlediğimiz geleneksel kariyer günlerinde konusunda uzman öğretim görevlileri, üniversite hocaları, öğrencilerimize üniversite bölüm ve meslek tanıtımları yapmaktadır. Ayrıca düzenlediğimiz üniversite gezileriyle de hedefledikleri üniversite ve bölümler hakkında kafalarındaki soru işaretlerini ortadan kaldırarak onların ufku açık, kararlı bir şekilde hedeflerine odaklanmalarını sağlıyoruz. Tiyatro ve yazarlık yeteneği olan öğrencilerimiz edebiyat öğretmenlerimizle beraber yeni ürünler ortaya koymakta, birçok il ve ilçe yarışmalarında şiir, kompozisyon, deneme, hikaye branşlarında dereceler elde etmektedir. TÜBİTAK 4006 bilim projelerinde özgün eserlerle ön plana çıkan alplerimiz, akıllı ev, temiz çevre, sübliminal mesajlar, robot el gibi birçok özgün proje ile ülkemizin teknolojik atılım hamlesine nitelikli eleman yetiştirmeye gayreti içindedir. Mehmet Tekinalp Anadolu Lisesi'nde 11. sınıflar için 6 gün, 12. sınıflar için 7 gün üniversite hazırlık ve destekleme kurslarımız branşında uzman öğretmenler tarafından öğrencilerimizin tam katılımıyla gerçekleşir. Tekinalp başarısının özünde yatan disiplin, fedakarlık ve inanç kurslarda da kendini aynı şekilde hissettirir. Yine teneffüslerde fedakar öğretmenlerimiz her katta bulunan soru çözüm alanlarında öğrencilerimizin soru çözümlerini yaparak onları gelecek yarışında bir adım önde tutmayı amaçlamaktadır. Mehmet Tekinalp Anadolu Lisesi'nde öğrencilerimiz bir yandan üniversiteye hazırlanırken bir yandan da kardeş okul, yetim kardeş, şehit aileleri ziyaretleri, değerler eğitimi çalışması, iyilik projeleri ile sosyal sorumluluk sahibi olmaktadır. 2021 Yükseköğretim Kurumları sınavında sınava giren 68 öğrenciden 4'ü bilgisayar mühendisliği, 3'ü tıp fakültesi, 3'ü diş hekimliği fakültesi, 3'ü eczacılık fakültesi, 4 öğrencimiz de endüstri mühendisliği, 7 öğrencimiz hukuk fakültesi ve Türkiye'nin marka değeri yüksek birçok üniversite ve bölümlere girmeye başararak ülkemizin çeşitli kurumlarında görev almak üzere yüksek öğrenimlerine devam etmektedirler. Her yıl 40 mezunumuza, toplamda 150 mezunumuza karşılıksız burs vermekteyiz. Bizler özverili, nitelikli, değerli, seviyeli bir nesil yetiştirme gayreti içinde olan bir eğitim yuvası olarak bu doğrultuda bir kurum kültürü oluşturmaktayız.
Mehmet Tekinalp Anadolu Lisesi kitap okuma saatleri, konu tarama sınavlarıyla, okul kursları, kariyer günleri ve üniversite gezileriyle, kardeş okul ve yetimlere desteğiyle sosyal sorumluluk projelerine imza atan, başarıyı ödüllendiren güvenli ve temiz bir okuldur. Bu sebepledir ki Mehmet Tekinalp Anadolu Lisesi'nde 4 yıl okuyup mezun olan her öğrenci mutlu bir şekilde bu değerleri üzerinde taşıyarak en güzel üniversitelere yolları, ufukları açık bir şekilde yerleşmektedir.